YouTube kanalıma abone olarak bildirimleri açarak bana destek verebilirsiniz arkadaşlar, haberiniz olsun. Videomuza geçelim. Lan bu ne lan? Heh. Tamamdır. Videomuza geçelim. Bu ne oğlum, anlamadım. <laughs> Hunger Games ne? Oto komut açık falan filan. Neyse, hepinize selam millet. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. RF oyunun başlamasına 3, 2, 1. Çok garip lan RF. Abi ben burada olmayacağım. Ben burada olmayacağım ki. Ben burada olmayacağım ki. Ben burada da ananı avradını. Ne oldu lan? Kapıyı aç bari. Aha, kapıyı açtım. Ver, kapıyı açtım. Abi çok garip. Neyse arkadaşlar. Sıkıcı yerleri kesebilirim. Haberiniz olsun. Şimdiden söyleyeyim. Artık videolarım donmuyor. Çünkü güzel bir FPS booster aldım. CFG'si aldım. FPS. Belki de donuyordur. Bilmiyorum lan. Bakmadım. Belki de donuyordur, değil mi? Bugün Kaos TR'deyim arkadaşlar. Güzel. Serverımızın bu da Dünya 1. Liginde oynuyormuş diye biliyorum. Kaos TR bayağı bir güzel server. Aşağıdaki kısımdan, açıklama kısmından linkini atacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Videomuza geçelim arkadaşlar. Şu an pompalı FF oynuyoruz. Şu an çat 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 çat. Abi del şunu, del şunu, del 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 del. Tamamdır. Kaç kaç kaç. Gel bakayım sen şöyle tak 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 indirdik. Ben böyle bir yerimi alırım, kurulurum ve işime bakarım abi. Lan eski haline getirdi, eski haline. Sakin ol evlat, sakin. Sakin ol. Hop, mal mısın yazdılar. Mal mısın? Çok garip. Mal mısın? Atın şunu. Evet arkadaşlar, çok garip bir şekilde bilmiyorum, böyle menüler falan kullanıyorlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ya. Al işte bak. Neyse, isyan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kapıyı açtı sonunda, Allahu Ekber. Mahkumlar isyan başlattı. Koş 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 koş. Ya hadi be, adam kazandı. Olmaz ya böyle şey. Emanet çek. Ne varmış burada? Reklam at 50 kuruş. Mevzu bıçağı. Kendi bıçakları arkadaşlar bu da. Kaos Gaming yazıyor önünde de. CS 139 yazıyor. Güzel. Gayet güzel bir bıçak. Kaos Gaming'in güzel bıçağı. Ben böyle tüm serverlarda dolaşıp gezmek ve tüm videoları, tüm serverda videolar çekmek istiyorum. Tabi izin verirlerse gidiyorum, ilk başta video izni alıyorum kendim. Vermezlerse tabii ki de vermezler, en doğal hakları. Selamünaleyküm. Var var kardeşim benim, var. Şu an video çekiyorum zaten.
<clears throat> Güzel veririm yani, istiyorsanız güzel bir yaparım yani bir şeyler. Neyse altın T'ye de başlayalım. Kill. Neyse beyler. Altın kural ilmek. Herkes bir kafese geçsin bakalım ya. G4. Süreli göm. 10 saniye verdim. Üzerine 3 kere gömülecek zaten. Hey. Geç kardeşim benim. Lan arkamdaymış adam. Lan öldü. Öldü. Güzel. Güzel abi, güzel. Güzel, nice. Şimdi kim varmış? Kafeste olmadığın için seni de öldürüyorum kardeşim. Kusura bakma. Gel buraya sen. Gel buraya sen. Gel buraya sen. 66 değil kanka. 86 oldum ben tam. 2 ay sonra gudumu alırım. G4. Süreli göm. 15 saniye içerisinde kaz yapabilen yapsın. 15 saniye içerisinde kaz yapabilen yapsın. Kaz yapabilen yapsın beyler. Lan nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Alo. Gel bakayım sen buraya. KZ geç kardeşim benim. İyi misin sen ya? Nerede lan? Gudumu alayım ben en iyisi. GT menü. DRL. Allah Allah. DRL oluyormuş be. İlk defa gördüm. Neyse. G4. Süreli göm. Altın kural eğilmek, herkes kafesi. Altın kural eğilmek. Bana yapanı direkt vururum. Altın kural eğilmek demiştim, vurdum. Altın kural eğilmek kardeşim. 3 kere gömüldü. Oha lan, çok pis dondu. Ananı arvadını. Lan. Helal. Zaten kazandı adam. Bir dahaki elimiz good'du. Bir dahaki elimiz good'du. Tamam. Açtım. Ver. Altın kural emek herkes. Kamili Surf mu olsun? GT menü. Kamili Surf mu olsun? Good gerektiren, good gerektiren oyunlar. Kamikaze. Kuleli kamikaze olsun kardeş. Şöyle bir geleyim. Zor olur, kolay olur, orta olur. Beni hiç alakadar etmez. Şöyle bir getireyim size. Nokta getir. Herkesi getirdim yapın beyler. Herkesi getirdim yapın. Herkesi getirdim yapın. Çabuk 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 yap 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 yap.
Dur lan, volümü kısayım mı ben ya? Volümü kısayım ben en iyisi. Şöyle bir volüme 0 yapayım. Lan. Lan gidin lan şuradan ha. Oho. Oh be, kurtuldum. Şöyle hız kodumu tekrardan yazayım. Şöyle güzel kod. Gayet de güzel kod şöyle. CL forward speed falan yapıyoruz. Güzel. Oyun ayarlarım bunlar. Şöyle. Geliyoruz. Audio, video, software ve 1024 768 medium 16 bit normal alın. Çünkü daha fazla FPS alırsınız arkadaşlar. Bu çok önemlidir. Ben şimdi G4 Freeze süreli donduracağım. 15 saniye veriyorum ve sonra donduruyorum, artık yeterli. Artık yeter. Millet bekliyor. Oha lan, kimse yapamadım hala. 4, 3, 2, 1, 0. Kimse yapamadı be. Neyse o zaman kule olsun. Freze. Çöz. Herkes bir kule yapsın beyler. Herkes bir kule yapsın. Kule. Kamili kule. Şöyle bir gidelim de sonradan laf yapmasınlar bize. Şöyle nokta getir ile si getirdim. Tamamdır, yapın şimdi kuleyi. Kule bayağı kolay. Kule bayağı kolay. Hadi elimizi hızlandıralım da adamlar beklemesin. Geçemedi, geçemedi ve ölecek büyük ihtimal. Kim yapmış? Muffin ve Balyoz. Güzel. Tamam. Freze. Freze. Süreli dondur. 15 saniye veriyorum. Yapabilen yapsın. Yapamayan ölsün artık. Yap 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 yap. Helal be, yaptı be. Son anda yaptı be. Adamlar be. Balyoz, Muffin sen misin lan? He tamam, pardon. Balyoz ve Muffin değil mi? Tamamdır. Glow menü. Kırmızı glow. Tamamdır. Sana da mavi glow verdik defa aynen. Şimdi getir. Freze. Çözdüm. KZ'de kulvar kapın. KZ'de kulvar kapın. KZ'de kulvar. Bomba atmam olsun. Olur olur. Güzel olur. Güzel olur. Biliyorsunuz kuralları. Bak böyle atıyorsunuz. Dur lan dur oğlum, atamadım bak senin yüzünden. Şöyle atıyorsun. Şöyle. Ananı avradını. Şöyle. İşte atıyorsun işte. Meğersem farz et işte atıyorsun. Kamin var. Kamin var. Tamam.
Tamamdır. Eğer bunu atan, bunu atan, bunu atan, bunu atan varsa direkt buraya geçer. Şimdi adını söylediğim Muffin. Her şeyi boz. At kardeşim. Baştan baştan. Baştan başlayacaksın, öyle bir şey yok. Muffin. Baştan başlayacaksın kardeşim. Şuradan başlayacaksın dedim ya. Dinlemiyorsun herhalde. Sen de ondasın bu arada. Sen de ondasın bu arada Balyoz. Aga ben görmedim. Sen buradan başladın. Ben buradan başladım. Alo. At. Oradan değil kardeşim benim bak. İlk başta şuradan başlayacaksın ya. Şurası ya. Tamam at. Diğerini at şimdi. Lan öyle değil lan, diğerine at. <laughs> Allah'ım. Komut dinlemezsen böyle olur kardeşim. Gel. Gel bakalım gel. Gel gel, boş ver sen Muffin'i, gel. GT menü. Ayarları eski haline getir. Tamamdır. Gel bakalım. Alo. Neredesin ya? Balyoz. Allah kill çekti adam. Neyse. Bir daha kendimize geçelim. G4. Süreli göm. 15 saniye verdim. KZ yapabilen yapsın. KZ yapabilen yapsın. Yapamayan ölsün. 4, 3, 2, 1. Hadi be Muffin be. Arkamdan gelmiş adam. Güzel, o da güzel. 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 Altın kural yemek herkes kafese. G4 süreli göm 10 saniye verdim. Altın kural yemek herkes kafese. Bu sefer yemezler kardeşim benim. Bu sefer yemezler. Aleykümselam Polat, hoş geldin. Size af veriyorum. Kafesin yanındasın diye. Kaldırdığım gibi herkes bir kafese geçsin ya. Geç kafese kardeşim benim. Bekliyorum bak. Lan gel buraya, gel gel. Video video evet. Yine öldük. Şu videonun bir dakikasına bakayım, 2 dakika. Bakayım. Bir el daha atarız ya. Bir el daha güzel olur. Bir el daha güzel olur. Neyse ver. Altın kuralındaki herkes bir kafese geçsin. Şu oyunu oynatayım ya. Allah'ım ya Rabbim. Nasıl isyan atıyorlar? Nasıl isyan atıyorlar Allah'ım.
Var mı başka reis ya? Kafes dedim kanka ya. Kafes dedim ya. Hücre değil. Şöyle bir Spider-Man olalım da. Çok iyi uçtum şu anda. Adam pompalıyı çekmiş. Adam pompalıyı çekmiş. MP4'ü çekmiş. Oho. Neyse. Hadi isyan ile olsun bu seferlikte. İsyan ile olsun. İsyan ile olsun. Kaç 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 kaç. Kaçamayacağız lan, kaçamayacağız. Oha balyoz. Oha yani. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videonun gelmesini istiyorsanız like atmanız yeterli. Sağ ol bombacı. Bombacı abone olmuş. Dediğim gibi arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomuza geçmeden önce like atmayı, abone olmayı ve YouTube kanalıma abone olarak bildirimleri açarak bana destek verebilirsiniz arkadaşlar, haberiniz olsun. Videomuza geçelim. Lan bu ne lan? Heh. Tamamdır. Videomuza geçelim. Hepinize selam millet. Bu ne oğlum, anlamadım. Hunger Games ne? Otokomut açık falan filan. Neyse, hepinize selam millet. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. RF oyunun başlamasına 3, 2, 1. Çok garip lan RF. Abi ben burada olmayacağım. Ben burada olmayacağım ki. Ben burada olmayacağım ki. Ben burada da ananı avradını. Ne oldu lan? Kapıyı aç bari. Aha, kapıyı açtım. Ver, kapıyı açtım. Abi çok garip. Neyse arkadaşlar. Sıkıcı yerleri kesebilirim. Haberiniz olsun. Şimdiden söyleyeyim. Artık videolarım donmuyor. Çünkü güzel bir FPS booster aldım. CFG'si aldım. FPS. Belki de donuyordur. Bilmiyorum lan. Bakmadım. Belki de donuyordur, değil mi? Bugün Kaos TR'deyim arkadaşlar. Güzel. Serverımızın bu da dünya 1. liginde oynuyormuş diye biliyorum. Kaos TR bayağı bir güzel server. Aşağıdaki kısımdan, açıklama kısmından linkini atacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Videomuza geçelim arkadaşlar.
Şu an pompalı FF oynuyoruz. Şu an çat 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 çat. Abi del şunu, del şunu, del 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 del. Tamamdır. Kaç kaç kaç. Gel bakayım sen şöyle tak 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 indirdik. Ben böyle bir yerimi alırım, kurulurum ve işime bakarım abi. Lan eski haline getirdi, eski haline. Sakin ol evlat, sakin. Sakin ol. Hop, mal mısın yazdılar. Mal mısın? Çok garip. Mal mısın? Atın şunu. Evet arkadaşlar, çok garip bir şekilde bilmiyorum, böyle menüler falan kullanıyorlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ya. Al işte bak. Neyse, isyan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kapıyı açtı sonunda, Allahu Ekber. Mahkumlar isyan başlattı. Koş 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 koş. Ya hadi be, adam kazandı. Olmaz ya böyle şey. Emanet çek. Ne varmış burada? Reklam at 50 kuruş. Mevzu bıçağı. Kendi bıçakları arkadaşlar bu da. Kaos Gaming yazıyor önünde de. CS 139 yazıyor. Güzel. Gayet güzel bir bıçak. Kaos Gaming'in güzel bıçağı. Ben böyle tüm serverlarda dolaşıp gezmek ve tüm serverda videolar çekmek istiyorum. Tabi izin verirlerse gidiyorum, ilk başta video izni alıyorum kendim. Vermezlerse tabii ki de vermezler, yani en doğal hakları. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Var var kardeşim benim, var. Şu an video çekiyorum zaten.
Tamam,
<clears throat> Güzel veririm yani, istiyorsanız güzel bir yaparım yani bir şeyler. Neyse, altın T'ye de başlayalım. Kill. Neyse beyler. Altın kural ilmek. Herkes bir kafese geçsin bakalım ya. G4. Süreli göm. 10 saniye verdim. Üzerine 3 kere gömülecek zaten. Hey. Geç kardeşim benim. Lan arkamdaymış adam.
Aa, öldü. Öldü. Güzel. Güzel abi, güzel. Güzel, nice. Şimdi kim varmış? Kafeste olmadığın için seni de öldürüyorum kardeşim. Kusura bakma. Gel buraya sen. Gel buraya sen. Gel buraya sen. 66 değil kanka. 86 oldum ben tam. Güzel. Güzel. Nice abi. 2 ay sonra ben bir gudumu alırım. 2 ay sonra gudumu alırım. G4. Süreli göm. 15 saniye içerisinde KZ yapabilen yapsın. 15 saniye içerisinde KZ yapabilen yapsın. KZ yapabilen yapsın beyler. Lan nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Alo. Gel bakayım sen buraya. KZ geç kardeşim. Sen ya. Nerede lan? Neyse, gudumu alayım ben en iyisi. Gudumu alayım ben en iyisi. GT menü. DRL. Allah Allah. DRL oluyormuş be. İlk defa gördüm. Neyse. G4. Süreli göm. Altın kural eğilmek, herkes kafesi. Altın kural eğilmek. Bunny yapanı direkt vururum. Altın kural eğilmek demiştim, vurdum. Altın kural eğilmek kardeşim. 3 kere gömüldü. Oha lan, çok pis onlar var. Lan. Helal. Zaten kazandı adam. Bir dahaki elimiz gutlu. Bir dahaki elimiz gutlu. Tamam. Açtım. Beyler. Altın kural yemek herkes. Kamili Surf mu olsun? GT menü. Kamili Surf mu olsun? Good gerektiren, good gerektiren oyunlar. Kamikaze. Kuleli kamikaze olsun kardeş. Şöyle bir geleyim. Zor olur, kolay olur, orta olur. Beni hiç alakadar etmez. Şöyle bir getireyim size. Nokta. Getir. Herkesi getirdim yapın beyler. Herkesi getirdim yapın. Herkesi getirdim yapın. Çabuk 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 yap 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 yap. Dur lan, volümü kısayım mı ben ya? Volümü kısayım ben hani. Şöyle bir volüme 0 yapayım. Lan. Lan gidin lan şuradan ha. Oho.
Oh be, kurtuldum. Şöyle hız kodumu tekrardan yazayım. Şöyle güzel kod. Gayet de güzel kod şöyle. CL forward speed falan yapıyoruz. Güzel. Oyun ayarlarım bunlar. Şöyle. Geliyoruz. Audio, video, software ve 1024 768 medium 16 bit normal alın. Çünkü daha fazla FPS alırsınız arkadaşlar. Bu çok önemlidir. Ben şimdi G4 Freze süreli donduracağım. 15 saniye veriyorum ve sonra donduruyorum, artık yeterli. Artık yeter. Millet bekliyor. Oha lan, kimse yapamadım hala. 4, 3, 2, 1, 0. Kimse yapamadı be. Neyse o zaman kule olsun. Freze. Çöz. Herkes bir kule yapsın beyler. Herkes bir kule yapsın. Kule. Kamili kule. Şöyle bir gidelim de sonradan laf yapmasınlar bize. Şöyle nokta getir ile si getirdim. Tamamdır, yapın şimdi kuleyi. Kule bayağı kolay. Kule bayağı kolay. Hadi elimizi hızlandıralım da adamlar beklemesin. Geçemedi, geçemedi ve ölecek büyük ihtimal. Kim yapmış? Muffin ve Balyoz. Güzel. Tamam. Freze. R, Z. Süreli dondur. 15 saniye veriyorum. Yapabilen yapsın. Yapamayan ölsün artık. Yap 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 yap. Helal be, yaptı be. Son anda yaptı be. Adamlar be. Balyoz, Muffin sen misin lan? He tamam, pardon. Balyoz ve Muffin değil mi? Tamamdır. Glow menü. Kırmızı glow. Tamamdır. Sana da mavi glow verdik değil mi? Aynen. Şimdi getir. Freze. Çözdüm. KZ'de kulvar kapın. KZ'de kulvar kapın. KZ'de kulvar. Bomba atmam olsun. Olur olur. Güzel olur. Güzel olur. Biliyorsunuz kuralları. Bak böyle atıyorsunuz. Dur lan dur oğlum, atamadım bak senin yüzünden. Şöyle atıyorsun. Şöyle. Ananı arvadını. Şöyle. İşte atıyorsun işte. Meğersem farz et işte atıyorsun. Ha, Kamin var. Kamin var. Tamam.
Tamamdır. Beyler bunu atan, bunu atan, bunu atan, bunu atan varsa direkt buraya geçer. Şimdi adını söylediğim Muffin. Her şeyi boz. At kardeşim. Baştan başla. Baştan başlayacaksın, öyle bir şey yok. Muffin. Baştan başlayacaksın kardeşim. Şuradan başlayacaksın dedim ya. Dinlemiyorsun herhalde. Sen de ondasın bu arada. Sen de ondasın bu arada Balyoz. Abi ben görmedim. Sen buradan başladın. Ben buradan başladım. Alo. At. Oradan değil kardeşim benim bak. İlk başta şuradan başlayacaksın ya. Şurası ya. Tamam at. Diğerini at şimdi. Lan öyle değil lan, diğerine at. <laughs> Allah'ım. Komut dinlemezsen böyle olur kardeşim. Gel. Gel bakalım gel. Gel gel, boş ver sen Muffin'i, gel. GT menü. Ayarları eski haline getir, tamamdır. Gel bakalım. Alo. Neredesin ya? Balyoz. Allah kill çekti adam. Neyse. Şimdi daha elimize geçelim. G4. Süreli göm. 15 saniye verdim. KZ yapabilen yapsın. KZ yapabilen yapsın. Yapamayan ölsün. 4, 3, 2, 1. Hadi be Muffin be. Arkamdan gelmiş adam. Güzel, o da güzel. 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 Altın kural yemek herkes kafese. G4 süreli göm 10 saniye verdim. Altın kural yemek herkes kafese. Bu sefer yemezler kardeşim benim. Bu sefer yemezler. Aleykümselam Polat, hoş geldin. Size af veriyorum. Kafesin yanındasın diye. Kaldırdığım gibi herkes bir kafese geçsin ya. Geç kafese kardeşim benim. Bekliyorum bak. Lan gel buraya, gel gel. Video video evet. Yine öldük. Şu videonun bir dakikasına bakayım, 2 dakika. Bakayım be. Bir el daha atarız ya. Bir el daha güzel olur. Bir el daha güzel olur. Neyse ver. Altın kuralındaki herkes bir kafese geçsin. Şu oyunu oynatayım ya. Allah'ım ya Rabbim. Nasıl isyan atıyorlar? Nasıl isyan atıyorlar Allah'ım.
Var mı başka reis ya? Kafes dedim kanka ya. Kafes dedim ya. Hücre değil. Şöyle bir Spider-Man olalım da. Çok iyi uçtum şu anda. Adam pompalıyı çekmiş. Adam pompalıyı çekmiş. MP4'ü çekmiş. Oho. Neyse. Hadi isyan ile olsun bu seferlikte. İsyan ile olsun. İsyan ile olsun. Kaç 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 kaç. Kaçamayacağız lan, kaçamayacağız. Oha balyoz. Oha yani. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videonun gelmesini istiyorsanız like atmanız yeterli. Sağ ol bombacı. Bombacı abone olmuş. Dediğim gibi arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.